Özel bir programla karşınızdayız. Merhaba, hoş geldiniz. Fakat İpek Medya Grubu açısından bugün iyi bir gün değildi. Sabah erken saatlerinde Koza İpek Holding'e dönük polis eşliğindeki operasyon, arama kararları ve yirminin üzerindeki şirkette yapılan bu polis baskını açıkçası medya gündemini de kendine kilitledi. Bütün bunları konuşacağız. Son derece duayen, çok ünlü bir yazarla, ünlü bir gazeteciyle birlikteyiz. Ahmet Altan stüdyo konuğumuz. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ahmet Bey, nasıl öğrendiniz? Ne düşündünüz duyduğunuzda? Bekliyor muydunuz böyle bir operasyonu medya grubumuza dönük olarak? Başka sırada ne var? Onu söyledi Can Dündar öğlen saatlerine.
Ve gelmiş.
Mutlaka, mutlaka sırada başkaları da var dedi.
Tabii tabii tabii. Kesinlikle.
Neler söylersiniz?
Ben dün gece çok geç döndüm Türkiye'ye. Yurt dışındaydım. Sabahleyin bir tımarhaneye uyanır gibi uyandım. Yani burası hakikaten bir tımarhane. Ya Orta Doğu zaten dünyanın tımarhanesi. Türkiye'de o tımarhanenin bir parçası. Hele böyle yurt dışından geldiğin zaman iyice çelişkiyi görüyorsun. Bir çıldırma haliyle karşı karşıyayız. Buna hemen hemen herkes biraz farkında. Bu elbette bir başlangıç. Yani sizin grubunuza e, yaptıkları baskın aslında bir tür deneme baskını. Bu baskına verilecek tepkiye göre arkasından Doğan'ı, işte tarafı, Sözcü'yü, Cumhuriyet'i hepsini kapatıp ve mümkünse birçok adamı da tutuklayacaklar. Ya bir tür deneme balonu gibi size attılar. Toplumun, medyanın, dünyanın vereceği tepkilere göre de kendi stratejilerini belirleyecektir. Burada medyada çalışan herkesin, A K P'li olmayanları söylüyorum. Çünkü A K P'liler artık onlar başka bir yapı. Onlar medya, politika falan değil. Onlar bir tür bir çete halindeler. Onlara söyleyecek bir lafım yok. Ama onun dışındaki herkes, her fikirdeki insan, her inançtaki insan bu aşamada bir araya gelmek zorunda. Çünkü meselenin ne olduğunu bir kere net bir şekilde ortaya koyalım. Azınlıkta olan bir grup devlet şiddetini kullanarak Türkiye'yi kendi denetimine almaya çalışıyor. Niye bunu bu kadar şiddetle istiyor? Çünkü bir, daha önce büyük soygunlara bulaştı. İki, bu soygunları sürdürmek istiyor. Hem o soygunların ortaya çıkmaması, hem yeni soygunlara devam edebilmeleri için her türlü muhalif sesi, muhalefetten de geçtim, her türlü özgür sesi susturmak zorunda. Faşizmin bir tarifi var. Diyor ki faşizm sadece senin susmanı istemez. Faşizm kendi istediğini senin mutlaka söylemeni ister. Yani bugün Sizin grup dışında bu olayı sessizce izleyenlere şunu söylüyorum. Sessizliğiniz sizi kurtarmaz. Muhalefet etmekten vazgeçmek de sizi kurtarmaz. Onlarla aynı şeyi söylemek zorundasınız ve onlarla aynı şeyi söylerseniz yakında onlar yargılanırken onlarla yargılanırsınız. Eğer hukukla bir problem yaşamak istiyorsanız, ki bugün hukuksuzluk hukuk gibi karşımıza geliyor, bunu bugün yaşayın. Bunu bugün yaşayın. Çünkü bu azınlık grubu neredeyse bir mafyasal örgütlenmeyle Türkiye'nin üzerine doğru saldırıyor. Belki susturmak istiyor. Size söylüyorum, bu bir ilk deneme atışı. Ben bugün burada medyanın A K P'li olmayan bütün kanallarının, bütün gazetelerinin, yöneticilerinin bulunmasını beklerdim. Bugün burada dayanışmak zorundalar. İyi oldukları için değil, ahlaklı oldukları için değil, dürüst oldukları için değil, kendi gelecekleri için. Bakın, sırtlanlar bufaloları nasıl avlıyor biliyor musunuz? Bufalolar işte eğer canları isterse sırtlanları kovalayacak kadar büyük bir güce sahipler. Fakat sırtlanlar aniden saldırdığında korkuyorlar. Ve sırtlanların bir tek yöntemi var. Bir tanesini o büyük sürüden ayırmak istiyorlar. Ayırdıklarında onu yiyorlar. Ama bir bufaloyu yedikleri için diğerlerini yemekten vazgeçmiyorlar. Bugün sizin kuruluşunuza yaptıklarından dolayı yarın Doğan'a yapmayacak değiller. Yarın Sözcü'ye de gidecekler, Cumhuriyet'e de gidecekler, Taraf'a da gidecekler, Yurt'a da gidecekler, Bir Güne de gidecekler. En başta Doğan'a gidecekler ama. Burada sürüden ayrılmamak ve bir bütün olarak davranmak gerekiyor. Burada Doğan grubunu biraz sessiz gördüğümü söylemeliyim. Can'ın buraya gelmesine çok sevindim. Buraya hepsi gelmeliydi. Ayrıca muhalefet partileri de. Burada bütün muhalefet partilerinin liderleri ve milletvekilleri olmalıydı. Sadece medya tehlikede değil. Onlara da saldıracaklar, görecekler. Çünkü azınlığa düşen bir iktidar var karşımızda. Gelecek seçimleri, iki ay sonra seçimleri yeniden kaybedecekler ve daha az oy alarak kaybedecekler. Daha ileriye gitme ihtimalleri yoktur. Bugün A K P'nin ya da Cumhurbaşkanı'nın Türkiye'ye vaat ettiği bir tek söz yok. Bir düşünün. Bir siyasi parti ki ülkesine bir tek vaadi yok. Peki nasıl iktidarda kalacaklar? Bir tek yöntem düşünüyorlar. Büyük bir şiddetle vurup toplumu susturmak, şaşırtmak ve o arada dizginleri ele geçirmek. Bunun bir benzerini Hitler yaptı. Yani daha azınlıkta olan bir güçle büyük bir devlet şiddeti kullanarak Almanya'yı sarstı, zapt etti. Sonuç ne oldu? Milyonlarca Alman öldü.
Ülke ikiye bölündü. Hitler de bir sığınakta kafasına bir mermi sıktı. Bu işi zorlarsanız bu iş artık hukuk, yargıdan ziyade hayatlara doğru gidiyor. Bu bu kadar zorlanacak bir iş değil. Bugün yapılan şeyin hukukla falan bir alakası yok. Ve ayrıca şunu söylemek istiyorum. Bazı devlet memurları A K P'nin silahlı propaganda birliği gibi çalışıyor. Hiç unutmasınlar, Nürnberg'de sadece Hitler'i yargılamadılar. Onunla işbirliği yapan, devletin, toplumun, halkın memuru olması gerekirken bir tek adamın memuru olan, yasayı çiğneyen herkesi yargıladılar. Türkiye'de suça çok eğilimli olduğunu görüyorum A K P'nin yandaşlarının. Çok rahat bunu yapabileceklerini ve bu işi uzatabileceklerini düşünüyorlar. Uzatamazlar. Fakat Türkiye'nin başını çok derde sokacaklar. Onları engellemek lazım. Engellemek de bir araya gelerek mümkün. Bugün hangi görüşten olursa olsun A K P'nin faşizmine, tek adam yönetimine, devlet şiddetine, kanunsuzluğuna, soygunlarına, talanına, çıkarcılığına, bütün işleri eline yüzüne bulaştırmasına, ekonomiyi krize sokmasına karşı olan herkes bir araya gelmek zorunda. Çünkü A K P'nin çok az zamanı kaldı, çok az yeri kaldı. Yeri ve zamanı azaldıkça şiddeti artacaktır. Daha önce de söyledim ve artıyor. Bu şiddete bu toplum hukuki olarak aynı şekilde aynı güçle cevap vermek zorunda.